Aha.
Bas geç kanka, buraları da geç. Makarası yok.
Aragami
Bunu da geç.
Bu ne lan?
Yakuza.
Seslendirme bu arada aşırı kötü ya.
Ruhun yeniden canlanmış seni buraya. Tamam.
Kurotsuba.
Biraz bizler neymişiz?
Klan.
Kurotsuba.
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 Ya ölecek tamam vadeki köleyi alacak ya da hani şey
Aa.
Ben görevi aldım kanka, seni bekliyorum.
lan üstte de yanlışlıkla geçiriyordum ben.
Çevrim içi özel oturum oluştu.
Bu sen mi? Yok lan bu usta. Bu Ayvago ile konuşuyor. Şu mu lan Ayvago? Kral bir ünlem münlem çıkartaydınız. Kimle konuşuyor? Şu giden mi acaba Ayvago? Yok. Ayvago kim Enes?
Ne? Kanka V'ye bas gözüküyor.
Aa harbiden oğlum oyun bir şeyler. Aha.
Kanka seni davet ettim bu arada ben. Davet edebiliyorum artık.
Ya, bu.
Bir dakika. Annem bana harçlık verdi lan az önce. Nasıl yani?
Sarılı Mehmet sanırım. Aynen o dayı. Bunlar niye böyle ya? Şunu oğlum bunlar,
Solda diğer görevde V'ye basılı tut gene. Bak görev panosunun yanında. Ben de orada bir yerdeyim şu an aslında da işte.
siz ne biçim bir tarikatsınız ya?
Şimdi var ya birazdan gör. Şiş kebap yapacağım hepsini.
Tamam buradan görebilirsin diyor. Atalarım
Tamam geç. Görev alma kanka. ESC'ye bas. Çevrim içi katıl. Yo ben seni davet ettim direkt. Shift şeyden Shift G mi ne oradan kabul et.
Bastım ama ne oldu? Heh bağlanıyor.
Neredesin lan? Aha.
Aa, Mustafa'nın ismi gözüktü lan.
Oo! <laughs>
Dur bekle. Discord'u kapatayım şuradan. Ha.
Discord'u niye kapatıyor lan?
İyi.
Yayını izliyordum ya.
Ha ben de <laughs>
<laughs>
Nasıl işaret attım ben öyle?
Caps Lock.
Onu ben de merak ediyorum.
Bir şey diyeceğim, nasıl işaret atılıyor?
Nasıl attın oğlum onu?
Baktığın yere mouse orta tuşuna mı bastın? Ne yaptın lan?
Çok o değil ya.
Onu işaret önemli bu arada. Sen şunu al, sen şunu al derken. Şunu ya bunu illa yapacağım mı?
Onu bir öğrenelim kanka.
Aynen yapacağım. Tamam.
Karakter ayarlar.
Etkileşim.
Rashomon Vadisi.
Dil. Tuş atamaları.
E
İletişim left alt diyor kanka. Bir denesene.
Left alt mı? Aynen.
Alt mıymış?
Aha. Tamam.
Tamam.
Ya buraya tıklıyorum işte ne yapacağım?
Ben alacağım kanka görevi, bekle. Aldım.
Yok bana tıkla diyor da.
F2 bas.
F2 mi?
Aynen hazır diyecek. 26 saniye ha, başladı görev. Demedim mi şimdi? Oho en başa atmış.
Tamam yerlerini biliyoruz. En sağdaki sahildekini alalım hemen. O ne lan?
O ne ya? Ha, eğilmiyormuşum dedim, nasıl görüyor?
Orayı dinlesen ben şunu alıyorum.
Dinliyorum.
Yüzbaşının odasındaymış parşömen.
3 tane. Tamam.
Ben bu tarafını aldım.
Mesela bunları temizlemeden de geçebiliyoruz istersek sanırsam.
Ama yapalım.
Ama
3 tane varmış ha. Az önce 2'ydi bura.
yo, az önce de bir şey diyeceğim. Bu arada buradaki eşya vardı. Şu an yok. Almamız gereken eşya yok şu an burada. Nerede o?
Şu an burada görev gözükmüyor mu? Gözükmüyor. Gidelim abi o zaman. O bir ceset mi?
Gel.
Oğlum niye dalmayacak diyorsun? Niye dalıyorsun amına? Öldüm ama galiba. Ne oldu bana?
Al bunu oraya.
Oğlum dalmayacağız dedikten sonra niye daldın ama?
Yine de alalım dedin diye bir daha alalım. Şu ne?
Gidelim dedim ama.
Ha, bu tarafta bu sefer. Tamamdır.
Burada adam vardı bir.
Aldım parşömeni bir.
Ben bunu kesiyorum.
Tamam, aldım onları. Gölge tekniği parşömenini al. Aldım. Alamamışım.
Bu aldığın şeyler altın.
Ha. Parşömen nerede? Şurada bir şey var.
Burada 2 var.
Bu da altın.
Burada 2 var kanka işaretimde.
İki var da parşömen nerede kral?
Oğlum yüzbaşının odasına dedi ya.
Ha, okey.
Yavaş yavaş gelme şu an görür. Arkasını döndüm ben sana söyleyeceğim, koş direkt gene.
Şu an koşamam, bir dakika.
Tamam, ben hallederim olmazsa.
Yok, geliyorum geliyorum, bekle. Geldim.
Kanka koş al onu. Bekle beni alacağım onu.
Alırsın şu an.
Bak, görecek var mı bunu alırsan?
Yok.
Ama orada durmasın diyecektim.
Ne yapıyorsun?
2 mi var 3 mü var oğlum burada?
4.
Nasıl yapacağız?
Bir tam altında senin tarafa geliyor.
Ayrılmalarını bekleyeyim ben.
Buradan geçerse bu arada ben bunu alırım. Şu an ben bunu alsam diğerleri görür mü?
Nerede? Ay, görür.
Ha, görür. Soldakini ayıklayacağım şu gitti an. Aha.
Oğlum al şunu lan. Yakalanmayak durduk ya.
Soldakini ayıkladım.
Nasıl oyun, güzel mi?
Bayağı iyi.
Bence güzel. Nasıl atıyorum ben bunu? Ha E böyle at.
Oo, kanka şey.
Oha.
Bana yakın birazcık kapıda.
Gördüm. Onu alabilir.
Alma sakın alma sakın alma.
Onu alırsın. Şu an geçtiği an al onu bence.
Hayır diğer taraftaki görür onu alırsam.
Kapıdan görür mü ya? Ha görür. Bekle tamam bekle.
Bak.
Bir dakika. Şu
Orada iki var bak dikkat et sakın aniden şey yapma bak. Burada da var arkada da var.
tam şu arkadakini alacağım ben şimdi. Arkasını.
Hayır diğeri geliyor oraya doğru.
Hayır tam şu geri gidecek ya olduğu yere. Onu alacağım.
Oğlum onu ben çadırın arkasından almayayım mı?
Al. O dönünce alabiliriz çünkü onu. Tamam döndü şu an ikisi de.
Dur ben alacağım onu, çadırın buraya geldi. Bana geliyor alacağım bunu. Orayı temizledin mi?
Temiz bura.
Bayağı temiz hallettiniz.
Bu da tamam. Yüzbaşının odası buradaymış.
Aldım.
Gidelim.
Adam var.
Ben hallederim. Arkamızda hiç iz bırakmıyoruz ha valla. Yavaş lan yavaş ne acelem var.
Aa, bu ne?
Money.
Burada da bir şey vardı.
It's clear hocam bura. Ama şuradan emin değilim. Burası hiç temiz olduğunu düşünmüyorum.
Burak.
Efendim?
Atladım.
Valla gelecek mi?
Gelirim.
Okey.
Kanka bura niye temiz? Buranın temiz olmaması lazım.
Bilmem. V. Enes arada V'ye bas şu altınları kaçırma.
Ben hiç altın görmedim lan. Aha altta görev var.
Var da bak yanında altın var senin.
Hadi senin Valorant hesabın LoL hesabın aynı.
Nerede?
Efendim?
Ha bu mu?
Valorant hesabınla LoL hesabın aynı.
Oğlum altta görev gözüküyor.
Aha, aynen.
Evet.
Ha.
E biz onu aldık.
Ha geri gideceğiz.
Oğlum ha, kaç diyormuş oğlum zaten ama.
Oo öldün.
Atlama.
Atladım da ölmedim.
Nasıl?
Yetenekli olduğum için ben ölmedim ama sen öldün.
Oğlum. Ha ikimiz de mi geleceğiz?
Mehmet hocam sinek gibi yapıştı yere.
<laughs>
15 kilim var lan.
15 ortak. Bak daha hiç tespit edilmedi.
Ortak mıymış?
Hiç düşman öldürülmedi. He. Bak kendi şeyimize göre gidiyoruz. Öldürüp öldürmemek etkiliyor oynayış.
Hocam öldürmeden olmaz.
Haydi.
Tepedekini aldın mı?
Aldım.
Soldakini alacağım da şeyde adam var. Oo, soldakini alamayız şu an. Aha alırım. Alamam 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 alamam. Yanıma çağırsam.
O 3 oldular.
Yanıma geleni alacağım, diğeri görmezse. Oo, yanımda 3 kişi var.
Solun. Onu dedim ya.
Oğlum ona gitmek hiç fikir değil lan.
Gördüler beni. Geliyorum sana. İkili ikili bunlar kolay hallediyor.
Tamam çık çık çık.
Ne oldu lan ona? Geliyorum.
Alsana onu bir. At camdan aşağıya. Burada iki var, gel bu taraftan girelim dedim.
1 2 3. 3 kişiler. Soldakini nasıl arkalayacağız lan?
Ben karşıdakini alacağım bir.
O üsttekini nasıl yapacağız bilmiyorum.
Üsttekini halledeceğim ben şimdi.
Az önce ben hallettim ya, işte o yüzden ses verdiler garip bir şekilde.
Deneyelim.
Bak alttaki şüphelendi.
Buradan uzasam bence şüphesi geçer.
Üst katta şu an.
Beni görmedi. Bak görmediği sürece kanka sıkıntı yok şüphelenmesinden. Ama seni gördü. Bunu da kestim.
Hallettim ben bunu. Ya öldürdüm yanlışlıkla salağı ya.
Öldür öldür, sıkıntı yok. Ananı satayım, ne oluyor lan? Oğlum bana adam spawn oldu. Öldüm ben.
Geleyim mi? Oh.
Oğlum 4 kişi geldi birden.
Tam 1'de 2 hakkımız var hala. Neyle canımızı dolduruyor? Ha.
Kanka niye öyle oldu?
Bilmiyorum.
Ulan kimse yoktu. Nasıl bir anda 4 kişi geldi oraya?
İki tane orada var. Bir tane önümde var benim.
O nereden geldi ya?
Oo, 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 bayağı kalabalıklar. Abo burada da var.
Bu da öldü. Ben buradan mahsulü çalayım mı? Direkt bir sonrakine gidelim.
Yap.
Sonraki mahsul nerede bu arada?
Bilmiyorum. 3'te 3.
3'te 3 mü kaç o zaman ama? Nereye kaçıyor?
Bilmiyorum ki.
Geldiğimiz yerden gideriz herhalde.
Oyun bir şey söylemedi ama. Kaç diyor. Ha aynen. İster temizleyeceğiz herhalde, istersek gideceğiz.
Hayır, canım hakkımız yok.
Nasıl yani?
Bir kere öldüm ya ben.
Ha, okey. Geldim geldim.
Zor oldu ama. Basardık amına.
Helal.
11 kill. 12 tane de bir o kadar da kalmış. Bayıldı. Sen kim bayıltıyor kanka bunda? Sen mi bayıltıyorsun?
Ben bayıltıyorum.
Ben öldürüyorum ya direkt.
Merak ediyorum. Hiç tespit edilmeden yapmak hayaleti falan kasıyor. Vay be. Liderle mi konuş? Nerede?
あ、おたいか。うん。
Yetenek ağacımda yok mu ya? Bir şeyler.
Yetenek ağacı nerede? Ha, bu.
ESC'den açıyor.
Bir istiyor mesela şu ortadaki.
Ama yok işte o kadar.
Bir dakika. Bir abiye gidip geliyorum. Allah Allah, garipmiş.
Burada para var. Oh shit.
Oğlum doluymuş.
3 var, 4 var, 5 var. Nasıl ayıklayacağız lan burayı? Aman söyleme bir şeye başlarken.
Ha yok, evin içindekini aldım hadi. Lan. Şuraya çıkamıyoruz mu ya?
Kılıyor.
İki burada.
Oha dur. Eyvah bana geliyormuş. Bu da öldü. Var mı yaşayan?
Yok. Burası temiz.
Hı. Burada değil, yukarı. Aa, o ne lan?
E
Bir tarafa gideceğiz ama.
burada burada.
Nerede?
Kimse yok. Bir kişi yok.
2 var.
O niye öyle tetiklendi?
Ses duymuştum. Geliyor. 2 var ya.
Gelmedi.
Diğeri buraya bakmayı bıraksa şunu ayıklayacağım aradan da.
Ben o diğerine gidiyorum o zaman.
Bıraktı.
Deldim bunu ben. Direkt alma oğlum, içeriği bilmiyoruz.
Merdiven boş.
Allah'tan boş. Merdivende 4 kişi var. 2 sağda 2 solda.
Sıkı yok burayı görmeyin şu an. Bu ne? Ver bakayım.
30 bin. Yeter lan artık. Burada çok adam var. Nasıl edeceğiz ya?
Oğlum tam karşımızda duruyor. Lan o bu ne lan? Kaç kişi?
Ordu var oğlum burada. Diğer taraf görür onu yaparsan.
Şunun üstü.
Oo, 2 kişi var bende.
Nasıl yapacağız lan?
Bekle, ben birini ayıklayacağım galiba.
Ben buraya çıkıp şunu alabilir miyim sence?
Ben aldım.
Ben buradakini alabilir miyim? Oradan mı gidiliyor?
Yani buradan da kapı var da bu kapı açılıyor mu bilmiyorum.
Ona göre bekliyorum.
Bura açılmıyor.
O zaman buradan da sağ sağ bir deniyorum çıkmayı.
Görüyor.
Nasıl gördü oğlum?
Arayacak seni o. Bekle, direkt bulamaz onu. Önce arayacak, saklan bir.
Tamam.
O senden taraftaki iki kişiyi kesmemiz lazım. Yoksa bunu alamayız.
Da aynı anda kesebiliriz en fazla. Çünkü ben şimdi bu tarafa çıktığım anda bu beni görüyor. Buradan çıkamıyorum.
Ben altındakini alabilir miyim şu an?
Altındaki mi? O geçince belki. Bir şey deneyeyim mi?
Yok, alamam. Beklesene beni, geliyorum. Ben şunu, ben diğerini. Bekle, hazır olunca ben sana söyleyeceğim. Hazır mısın?
Ha.
Orada bir şey, dur lan, loot gördüm. Bekle, önce loot yapayım.
Allah loot'tan öleceğiz bir gün ama dur bakalım. O ne lan? Oha sen alınca benden eksilmiyor.
Tamam hadi sen.
Oğlum ya şunu otomatik yapsanıza be krallar. Bir dakika.
Kanka sen sağdakini alıyorsun, ben soldakini alıyorum.
Tamam sağdaki ben de bir dakika.
3 2 1.
Heh.
Askere git, askere git, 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 askere git. Çağır onu kanka. Aynen öyle. Çok güzel. Bunu görev ne?
Bir dakika.
Bunu öldüreceğiz mi bu arada?
Bilmiyorum. Aldım bunu. Bayıldı bence onu. Tamam. Kaç diyor.
Geldiğimiz yerdendir genelde. <laughs> Şimdi kaçacağız da kimden? Kimse kalmadı ki ama.
<laughs> Herhalde ama yok lan. Şey diyeceğim hani acaba hiç öldürmeden şey yapabiliyor muyuz? Onu bayıltıp çıkabiliyoruz mu diye. Sanmıyorum.
Ben onun mümkün olduğuna inanmıyorum. Ben geliyorum kanka. El saldık lan.
<laughs>